Hepinize kişiler bugün sizlerle birlikte Samurai Rufus 2 oynayacağız. <laughs> İkisi çıkmadı ki. <laughs> Birincisi bu. <laughs> Rakip alacak Dorina. Ben Ice Cream Man oynuyordum. Ama bunun videosunu çekeyim dedim. Çok saçma, çok saçma, çok. Donuk giriş ödülünü al. Bunları almışız. Bunu da alayım bu arada. İzleyeyim de. <laughs> Kaçırdığın ödülü almak ister misin? Evet isterim. O yüzden bekliyoruz. Dönönönönö. Aa, izleniyor. Oley. Bir işe yaradı. Arkadaşlar durdurayım ben videoyu. Reklam bitsin de. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu da izleyeyim. Bunu da durduracağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. 7, 8, 9, 10. 4 gün sonra şu karakteri alabileceğim. Bakın hatta göstereyim. Evet arkadaşlar. Bugün iki kademe daha gideceğiz. Bunda. Evet. Gidelim. Nasıl gideceğiz? <laughs> 10 saat. 10 saat bekleyeceğiz, gideceğiz. 10 saat beklesek ben askerimi bitiririm. Benim buradan geleceğimi zannediyorum. Heh, reklam geldi. Hemen. <laughs> Oynayan benim. Çarpacağım bakın. Şu yandaki puanı görüyor musunuz? İşte o ana konuşmasaydım keşke la. Tüh la. Keşke konuşmasaydım. Bunu durdurmayacağım. Hep sizin yüzünüz. <laughs> Bunu durdurmayacağım o yüzden. Şaka, sizin yüzünüzden değil, benim yüzümden. O puanı göstermeseydim ölmeyecek. O yüzden durduruyorum. La azıcık kalmış. Neden durdurayım la? Beni keriz sandınız.
Evet, şimdi hikayemi anlatacağım. Biz gün babamla gidiyorduk. <laughs> Anlatmayacağım ben. <laughs> Çok saçma gelebilir size çünkü. O yüzden videoya like atmazsınız. La hı alamadık la. Hep sizin yüzünüzden. <laughs> Kim yaptı la bunu? Binin nazar değmesin inşallah dediler. Ana dediler. Hep sizin yüzünüzden. Durduracağım o yüzden. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Durdurdum sizin için. Ana öldük la. Öldüm la. Tüh la. Oley, yine aldık. Bu sefer aldım be. Herat. Herat diye isim mi olur? Herat değil de Berat olsaydı keşke. Allah. Oh, çok güzel oldu. <laughs> Oley, aldım be. Sonunda. <laughs> Allah, nasıl alamadım la ben onu. Tüh la, çarptık la. Reklamı yüzümüze kapatacağım. Neyse, durdurayım ya da ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oha, bir sürü şeyim oldu la, değil mi? Aa, yazın alsın. Ayaz. Bu arada kanalımın altında artık Esport yazmıyor. Ayaz Aydın yazıyor. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. YouTube beni çok ünlü zannetti herhalde. Aa. R R R Berat T lazım. Berat Rat R lazım. Herat koymuşlar adını. H'nin yerine B koyulsaydı. Çok konuştum. İşi yaradılar.
Biz ya da bir kademe öne gidelim. Sonra 4 kademe ileri. Sonra 2 kademe alıyor zaten. 3 kademe oluyoruz. 4, 5. 2 kademe kalıyor. Evet. Yarın da bir tanesini yaparız. Çok zeki. Diğer yarın da bir tanesini yaparız. Çok zengin. Zengin değil. Tüh la gitti la. Oley la. Şimdi biz kesin bunu alırız değil mi? <clears throat> Tüh la. Öldüm la. Hı? He, ne oldu ki? Ana bir konuşmasanıza la. Öldüm. Biri konuşuyor, ben ölüyorum la. Kim konuşabilir ki acaba? <laughs> Ben konuşuyorum. Espri anlayanlar like atsın. Şaka lan şaka. Like attırmak zorunda değiliz. İsteyen like atmasın, isteyen atsın la. İsteyen abone olsun, isteyen olmasın la. Umurumda değil la. <laughs> İsteyen abonelikten. <laughs> Kim konuştu la? Onun yüzünden öldüm. Hep onun yüzünden öldüm la. İster abonelikten çıkın, ister çıkmayın la. Umurumda la. <laughs> Umurumda la, çıkmayın abonelikten. Kim geldi la? Bir kademe ileri gidemeyeceğim. Neyse ben bu puanı alayım. Ana öldük la. He, ne oldu ki? Ana ben bunu yarın tamamlarım la. Bu ne la, ben birinci sınıfa gitmiyorum ki la, ikinci sınıfa. <laughs> Ben birinci sınıfa gidiyorum yalan.
Özel güç iniş, rahat iniş. Hız, özel güç, süper zıplama. Vay be, bu neymiş? Heh. Özel gücü var mı lan bu? He? He? Var bize. Nasıl nasıl la? Evet arkadaşlar, kapatacağım videoyu. Şey, kapatmak Lan bu ne tayfası la bu? <laughs> Çok kötü tayfalar. Buz kim la? Bu bizim tayfa işte, değil mi? Kafam karıştı la. Hı? Sörfçüymüş lan bu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim artık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve bye bye.